Biliyorsunuz bayrama artık sayılı günler var. Kurban bağışları için de kampanyalar başladı. Lösemili Çocuklar Vakfı da vekaleten kurban kesme kampanyası düzenledi. LÖSEV ayrıca Ankara'da inşa edilen LÖSEV Kent Hastanesi için de kampanya yürütüyor.
Kurban Bayramı yaklaşıyor. Şimdi lösemili çocuklara hayat verme zamanı.
Lösemili Çocuklar Vakfı Kurban Bayramı'nda bağış yapılması için kampanya başlattı. Vekaleten kurban kesen LÖSEV çocuklar için bağışları bekliyor. Peki LÖSEV'e bağış nasıl yapılıyor?
Vatandaşlarımız kurban bağışlarını bankalardan LÖSEV hesabı diyerek bağışlar ekranından gerçekleştirebiliyorlar. Bunun dışında internetten www.losev.org.tr adresimizden yapabiliyorlar veya vakfımıza gelip bir çayımızı içerek gerçekleştirebilirler.
LÖSEV Genel Koordinatörü Hülya Ünver, kesimlerin entegre tesislerde ve dini vecibelere uygun şekilde yapıldığını söyledi. Ayrıca kurban kestirmeden bağış yapmak da mümkün. LÖSEV kurban etini farklı şekillerde değerlendiriyor.
Bu etleri belli bir kısmını dağıtacağız. Yani hastalarımızın evlerine kadar götürüp kurban etlerini bırakıyoruz. Vakumlu ambalajlarda bütün bir yıl boyunca dağıtıyoruz. Yani biz sadece Kurban Bayramı sonrasında çocuklarımıza ve hastalarımıza et ve et ürünleri götürmüyoruz. Bütün bir yıl boyunca 12 ay boyunca bu dağıtımlarımız devam ediyor. Ama bundan sonra da kalan etlerimizi de emanete veriyoruz ve firmalardan dediğim gibi yine vakumlu ambalajlarda alarak bütün bir yıl dağıtıyoruz. Ben kurban kestirmek istemiyorum diyen vatandaşlarımız da elbette Kurban Bayramı niyetine çocuklarımız için bağışlar, çeşitli bağışlar yapabilirler.
Hadi bir tuğla da sen koyar mısın?
Bir tuğlada sen koy kampanyasının amacı ise LÖSEV Kent Hastanesi'ni tamamlamak.
Bu kampanya için de 3406'ya bir mesaj atarak destek verebiliyorlar. Ama onun dışında mutlaka Kurban Bayramı'nda da verecekleri destek bu çalışmalara katkı sağlayacaktır.
Yüzünü dökme küçük kız.